Ben de minik bebeğe bir hediye vereceğim.
Hayır. Hediyeni istemiyoruz.
Hepiniz beni iyi dinleyin. Prenses gerçekten çok güzel ve zarif bir kız olacak. Onu tanıyan herkes çok sevecek. on altıncı doğum gününde güneş batmadan önce parmağını çıkrığın iğne batıracak ve o anda sonsuz bir uykuya dalacak. Bir daha asla uyanmayacağı bir uykuya.
Yalvarıyorum.
Prensesi sonsuz uykusundan tek bir şey uyandırabilir. Gerçek aşk öpücüğü. Bu lanet ebediyen sürecek. Dünyada hiçbir güç bunu değiştiremez.